Geliyor. Allah'ım inşallah Leon'dur. Abi Leon verirse var ya ben başka bir şey demiyorum. Ne verecek? altı verdi. Abi hadi. Güzel bir karakter. Allah'ını seviyorsan hadi. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Taktik işe yarıyor abi. İkinci karakterimiz hangi karakter? Jackie çıktı. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsanevi Leon çıkarma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hem kendi yan hesabıma çıkardım hem de Mehmet Ali Y T'ye çıkarmıştım, takipçimize, kulübümüzde olan. Hızlıca taktiğe geçmeden önce arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Google Play kodları falan yapınca fazla katılım olmuyor. Ondan dolayı on hesap çekilişi bitmişti ya. beş hesap çekilişine daha başlamak istiyorum. <clears throat> İlk vereceğim hesap Leon'la arkadaşlar. Katılmak istiyorsanız kanala abone olup zil tuşunu açın. Bu videoyu like atıp yorumlara en az bir yorum atın arkadaşlar. Hızlıca taktiğimize geçelim. Dediğim gibi beş hesap tek vereceğim. on hesap vermiştik zaten ama on hesap bayağı bir uzun sürdü vermemiz. Bir ay falan sürdü. beş hesabı hızlıca vereceğiz arkadaşlar. Hızlıca taktiğe geçelim. Buraya arkadaşlar Lucas'ı bir kere destekliyorsunuz. Lucas'ı bir kere desteklediniz. Hesapta neler olduğunu da videonun ortalarında söylerim arkadaşlar. Sonra buraya üç nokta Leon büyük harflerleydi. Leon üç nokta sonra free. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. iki tane E. Bunu birkaç kere basın arkadaşlar. Hızlıca gösteriyorum. Şöyle tamam. Leon istediğimiz için arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Leon'a böyle basıyorsunuz abi. Leon'a basın. Ben şimdilik sadece Leon istemeyeceğim. Çünkü çok düşük bir kupam var. Leon çıkmayabilir. Ondan dolayı ben hepsine basacağım arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama yüksek kupanız ve çok kutunuz varsa siz mutlaka Leon'a tek basın arkadaşlar. Hızlıca bunlara basıyorsunuz. Şöyle basalım, devam edelim, devam edelim. Şöyle sekiz bit kupa yollarını bile basıyoruz. Tamam, çıktık arkadaşlar. Sonra kapak fotoğrafınız arkadaşlar kuru kafa. Kuru kafa. Sonra alt renginiz de sarı arkadaşlar. Sonra buradan ayarlardan gelin. Dil arkadaşlar Poloski. Konuma ellemenize gerek yok. Konum benimki yine değişik değişik yerlere gitmiş. Onu hemen düzelteceğim. Hatta konumu Afganistan yapalım ama konumun bir alakası yok diye biliyorum. Yok yok, konumun bir alakası yok arkadaşlar. Ben her zaman Türkçe'de çıkardım. Bu sefer de Türkçe'de çıkarırız. Şöyle gelelim. Aynen. Tamam, buradan da Türkçe'yi seçtik yeniden. Sonra arkadaşlar Leon istediğimiz için Leon'la deneye giriyorsunuz. Leon'la deneye girin arkadaşlar. Leon'la şimdi denede ne yapmanız gerektiğinin hepsini göstereceğim. Şöyle kayıtta sıkıntı yok, tamam. Hızlıca göstereyim arkadaşlar, bir dakika. Tamam, girdik. Şuradan arkadaşlar ilk başta şu dördünü kesin. Şu dördünü hızlıca kesin ilk başta. Şöyle keselim dördünü. Tamam abi, sonuncu bunu da kestik mi işimiz biter. Evet abi, bunu da kesiyorsunuz arkadaşlar. Sonra görünmezliğinizi kullanıp oradan çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar istediğiniz bir karakterle tek hesaplaşma giriyorsunuz. Tek hesaplaşmada mutlaka ve mutlaka artı puan almaya dikkat edin. Artı alamazsanız taktik tutmaz arkadaşlar. Hızlıca göstereyim ne yapmanız gerekeni. Bu arada videonun ortalarında söyleyeceğim demiştim hesabın nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar hesapta <clears throat> Spike yok. Crow yok. Bir de Max yok arkadaşlar. otuz iki tane karakteri var. Yok otuz bir, bir tane de Sprout yok arkadaşlar. otuz bir tane karakteri var. dört karakteri yok. Crow'u yok. Spike'ı yok. Sprout'u yok. Max'i yok arkadaşlar. dört tane. Diğer hepsi var arkadaşlar. Diğer hepsinden var. on iki bin kupa. Şöyle tamam Rico sakin ol kanka. Sakin ol. Sakin ol. Dur lan sana saldırayım mı? Bir an düşündüm ama gerek yok. Abi bu beni kesecek ya. Meyve suyu da var orada. Bir dakika. Meyve suyu ben almalıyım. Gel abi gel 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 gel. Sen gel buraya gel gel. Sen çok kaşındın. Şöyle abi ben seni keseceğim ya. Sen o kadar bana bulaştın. Ben seni kesmeden rahat duramazdım abi. Şöyle tamam, o meyve suyumuz da var. Yükümüz az olsa bile sıkıntı yok. Sen abi meyve suyu gitti tamam. Bir tane daha geldi bize. Çok şanslıyız abi. İnşallah artı puan alacağız ilk elden. Şöyle aldık bunu. Geldik koltuğa doğru. bir, iki, üç. Tamam abi. Oha. altı yüz on iki can, ben öldü sandım, ondan dibine girdim. Her neyse artı puanımızı aldık. Keşke birinci falan olsaydık, daha çok taktik tutardı. Şöyle dükkana gelin. Bu arada artı puan alamazsanız taktiklerin hepsini baştan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şuraya bir nokta give bir nokta Leon. Sonra bunu yazın arkadaşlar. Sonra da kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Biz bu taktikte bakın yalan değil. <clears throat> Yan hesabıma Leon çıkardım arkadaşlar. Sonra hangi hesapta? Mehmet Ali Y T'ye de Leon çıkardık. Takipçimiz kulüpten biriydi. Kulübün adı da Bravo Yusuf arkadaşlar. Gelmek isteyen gelsin. Hızlıca kutuları açmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın, oruçluyum, sesim biraz kısık geliyor. İki kutudan bir şey çıkmadı. Bunu döndürün o zaman abi. Çıkmadıysa döndürün. Şöyle bunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu açacağım bir tane. İnşallah büyük kutudan bir şey çıkacak. Hop. kırk iki yazdı. Bir karakter geliyor. Allah'ım inşallah Leon'dur. Abi Leon verirse var ya ben başka bir şey demiyorum. Ne verecek abi? Penny geldi abi. Penny de iyidir. Tamam bu karakter de iyi abi. Taktik tutuyor yine de. Görüyorsunuz. üç elmas da verdi. Tamam. Hızlıca devam ediyoruz. Abi ben oruçluyum. Konuşamıyorum de boğazım dolu. Bilmiyorum ne olmuş bana. elli yazdı. Tamam sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bir karakter çıkardık arkadaşlar. Hadi abi bir karakter daha gelsin. Tamam dört tane büyük kutudan gelir diye düşünüyorum. yetmiş sekizde vermiyordu. Aynen yetmiş sekizde vermiyordu. Şöyle açalım. kırk yedide verebilirsin bak. Abi kırk yedide verebilirdin ama. üç elmas daha verdi. Kaç elmasımız oldu? yirmi dört. Hadi abi sekiz elmas. otuz altı verdi. Abi hadi. Güzel bir karakter. Allah'ını seviyorsan hadi. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Taktik işe yarıyor abi. İkinci karakterimiz hangi karakter? Jackie çıktı arkadaşlar. Taktik yüzde yüz çalışıyor demiştim size. İkinci karakterimiz.
Şöyle devam edelim. İki karakter çıkarttık. elli altından verir misin? Vermezsin. O kadar da değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem iki tane Leon çıkardık hem de iki tane karakter çıkardık. <laughs> İki tane Leon dediğim arkadaşlar, bir tane yan hesabımıza, bir tane de şey takipçimize çıkardık. Gördüğünüz gibi taktik yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenlerden çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Bu videoyu da like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Abi konuşamıyorum. Bu ne ya oruçta. Neyse hepinizi seviyorum. Herkese iyi günler.